Güzel bir Ceyhan günü, güzel bir açılış yapıyoruz. Tabii ki birlikte çok iş yapıyoruz, çok da iş yapacağız. Ceyhan bizim çok sevdiğimiz bir ilçe. Ceyhan'ı susuzluktan kurtardım. Ceyhanların kanser özelliği olan asbest borulardan da kurtardım. Ceyhan'da ne eksik varsa yapmaya devam edeceğiz. Bir eksiği kalmayacak, Kadir'le hepsini teker teker yapacağız. Sizin hizmetinize sokacağız sevgili kardeşlerim. İkinci Cumhurbaşkanımız, milli şefimiz, Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin değerli kahramanı, birinci İnönü, ikinci İnönü Savaşları'nın kahramanı, tabii ki Sakarya Meydan Muharebesi'nde Atatürk'ün en büyük yardımcısı. İşte o efsane milli şefimizin torunu Gülsüm Hanım da aramızda. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.